Merhabalar, ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Leylim Yalçınkaya. Şişli Memorial Hastanesi'nde görev yapmaktayım ve bugün sizlerle genital siğil hakkında biraz konuşacağız. Genital siğil hem kadınlarda hem erkeklerde çok sık karşılaştığımız, hatta en sık karşılaştığımız cinsel yolla bulaşan lezyonlardan. Bu lezyonlara HPV denilen Human Papilloma Virüs neden olmakta. Bu HPV'nin yaklaşık 200'den fazla alt tipi var. Bunlardan 40 tanesinin de siğil oluşumunda aktif rol aldığını bilmekteyiz. Ancak bu 40 tanenin de en sık lezyona yol açanları tip 6 ve 11 olanıdır. Bu siğiller vajinanın girişinde olabileceği gibi vajinanın içerisinde olabilir, tüm vulva bölgesine yayılmış olabilir, anal kısımda olabilir. Bazen tek bir tane görülebilecekken bazen de birkaç tane lezyonun birleşmesiyle, siğilin birleşmesiyle kümeleşmiş halde bir karnabahar görüntüsü şeklinde karşımıza çıkabilir. Tedavide lezyonun boyutuna göre, yerleşim yerine göre, hastamızın beklentisine göre oturup birlikte karar veriyoruz. Eğer çok büyükse cerrahi yöntemler önerebiliyoruz ya da koter dediğimiz elektrikli yakma işlemlerini uygulayabiliyoruz. Poliklinik şartlarında kriyoterapi dediğimiz dondurma yöntemi yapabiliyoruz. Ya da çok küçük ve tek olan lezyonlara bazen kremler vererek hastamıza nasıl kullanacağını tarif ederek bu şekilde çözüm aramaya gidebiliyoruz. Bu şu açıdan çok ürkütüyor hastalarımızı. İşte kansere yol açabilir mi diye bir takım sorularla, anksiyeteyle başvuruyor hastalarımız bize. Siğiller kansere yol açmaz ama eğer bizde siğil varsa HPV'nin yüksek riskli olan tipleri de pozitif olabileceği için taramayı kesinlikle yapıyoruz. HPV PCR yöntemiyle taranabilen bir virüs. Dolayısıyla hem pap smear testimizi hem HPV testimizi yaparak diğer yüksek riskli olan prekanseröz lezyona yol açabilen tipler var mı yok mu bunları mutlaka araştırıyoruz. Tabii ki en güzel olanı HPV'yi kapmadan korunma yöntemlerine dikkat edebilmek. Her zaman prezervatif kullanımını öneriyoruz herkese ve HPV'nin şu anda 9'lu aşısı mevcut. Bunu mümkün mertebe 11-12 yaşlarında ama üst yaş sınırı yok, 45 deniliyor ama her yaşta yapılabilir. Aşıyı yaptırarak hiç kapmadan, geliştirmeden henüz bu siğilleri korunmak mümkün. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.